Değerli takipçilerimiz, kıymetli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugün bir sure bir konu programımızda Yüce Kitabımızda yer alan Münâfikûn suresini değerlendirmeye, bu surede Yüce Rabbimizin verdiği mesajların bir kısmını paylaşmaya ve hep birlikte öğrenmeye çalışacağız. Münâfikûn suresinin resmi sırası 63, iniş sırası 104, İniş yeri Medine, ayet sayısı 11'dir. Münâfikûn suresinde şu konuların işlendiğini görüyoruz. Münafıkların önemli özelliği ikiyüzlülük, münafıklık ve gurur, münafıklığın gayesi, münafıkların önem verdiği davranışlar, münafıkların yanılgıları, ölüm ve son pişmanlık. Münafıklardan bahsedildiği için sure Münâfikûn diye adlandırılmıştır. Surenin münafıklar hakkında nazil olan ilk 8 ayetinin nüzul sebebi, Beni Mustalık gazvesi sırasında cereyan eden şu olay üzerine indirilmiştir. Ensardan bir kişiyle bir muhacir arasında su kuyusu yüzünden çıkan tartışmada münafıkların reisi Abdullah bin Übey bin Selül Ensar tarafını tutmuş, muhacirlerin kendilerini rahatsız ettiğini ileri sürmüş ve Medine'ye dönüşlerinde güçlü olan Ensar'ın zayıf muhacirleri şehirden çıkaracağını söylemiştir. Durumdan haberdar edilen Hazreti Peygamber kendisini çağırtarak işin mahiyetini sorunca Abdullah olayı inkar etmiştir. Surenin ilk ayetleri nazil olup yalancılığı ortaya çıktığında kendisine Resulullah'tan özür dilemesi tavsiye edilmişse de gururu yüzünden yanına gitmemiştir. Münâfikûn suresinin içeriğini iki bölüm halinde ele almak mümkündür. Münafıkların dış görünümü ile ruhi portrelerine temas eden 1 ila 8. ayetlerden oluşan birinci bölümde onlar yeri geldikçe yemin ederek Müslüman olduklarını söyler. Görünüşleri ve konuşmalarıyla ilgi çekerler. Ancak içlerinden ya inanmamış veya Mekke'de iman ettikleri Hazreti Peygamber Medine'ye gelip menfaat ve otoritelerini ortadan kaldıracak adaletin hakim olduğu bir düzen kurunca tekrar küfre dönmüş ve Müslümanları içten içe İslam dininden uzaklaştırmaya çalışmışlardır.
Aslında onlar hainlikleri yüzünden her bağırışı kendi aleyhlerine sanan korkaklardır. Bu bölümde ayrıca Abdullah bin Übey'in sözlerine atıfta bulunulmuş ve bu çifte şahsiyetli kişilerin sakınılması gereken Müslüman düşmanı oldukları ifade edilmiştir. 9 ila 11. ayetlerden meydana gelen surenin ikinci bölümünde müminler insan fıtratında önemli bir yer işgal eden mal hırsı ve evlat sevgisinin kendilerini Allah yolundan alıkoymaması hususunda uyarılmıştır. Durdurulması ve ertelenmesi mümkün olmayan ölüm gelip çatmadan önce Allah'ın verdiği imkanlardan kamu yararına harcama yapmaları, yani infak etmeleri istenmiştir. Hızlı ve kapsamlı kültür değişmeleri, sosyal hayatı büyük çapta etkileyen siyasi hareketlerin gerçekleştiği dönemlerde, zayıf karakterli kişilerde nifak denen çifte şahsiyet psikolojisinin oluşması, tarihte ve günümüzde gözlemlenen bir husustur. Münâfikûn Sûresi, asr-ı saadetten itibaren İslam tarihinde Müslüman toplumların önemli bir problemini teşkil eden nifakın teşhisi konusunda ışık tutmaktadır. Yüce Rabbimiz Münâfikûn Suresinin 9. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Mallarınız da çocuklarınız da sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın. Bunu yapanlar mutlaka hüsrana uğramışlardır. Dünyada insanı en fazla malı ve çocukları meşgul eder. Doyma bilmeyen nefis aza kanaat etmez. Daha fazla kazanmak ister. Dünya hayatının meyvesi olan çocuklarını daha rahat yaşatmak ve onları kimseye muhtaç etmemek için didinip durur. Aslında mal kazanmak, çocuk sahibi olmak ve onları kimseye muhtaç etmemek kötü bir şey değildir. Zira zengin olmayı, çoluk çocuğa karışmayı dinimiz tavsiye eder. Kötü olan ölçüyü kaçırmak, çok kazanma hırsıyla çocuklarını rahat yaşatma arzusuyla ibadetlerini ihmal etmektir. Malım mülküm azalır düşüncesiyle Allah'ın emrettiği harcamaları yapmamaktır. Bu duruma düşenler dünya hayatını boşa geçirmiş, neticede zarar etmiş olurlar. Çeşitli zaafları sebebiyle görevlerini ihmal eden insanoğlu, ölüm gelip çatınca aklı başına gelir. Yapamadığı görevleri hatırlar. İhmali yüzünden kaybedeceği sonsuz bir hayatı ve hesapsız nimetleri düşünerek pişmanlık duyar. Yeniden hayata dönmeyi, biraz daha yaşayıp yapamadığı ibadetleri yapmayı, açıklarını kapatmayı arzu eder. Fakat ilahi kanun gereği bu şans hiç kimseye verilmez.
Gerçek bu olduğuna göre hiçbir zevk ve menfaat insana Allah'ı ve onun rızasını kazandıracak olan dini ve insani görevlerini unutturmamalıdır. Yüce Rabbimiz bizleri malımız ve evlatlarımızla imtihan etmesin. Allah'a emanet olun.